Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastanelerde satılan sosyete simidinin birebir aynı orijinal tarifini paylaşacağım. Evet, simitin bitmiş hali gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi bir simit tarifidir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdi simidin yapılışına geçebilirim. Malzemelerim: bir kilo un, kırk iki gramlık paketlerde olan mayalardan bir buçuk paket yaş maya, iki yüz gram ayçiçek yağı, altı yüz gram ılık su, yetmiş gram toz şeker, yirmi beş gram tuz. Malzemelerin ev ölçülerini açıklamalar bölümünde belirteceğim. Evet, öncelikle derin bir kabın içine tuzu, şekeri, ayçiçek yağını ve mayayı alıyorum. Bu malzemeleri biraz karıştıracağım. Mayanın, tuzun, şekerin erimesine gerek yoktur. Yoğurma işleminde zaten hepsi erimektedir. Evet, kabın içine aldığım malzemeleri karıştırdıktan sonra üzerine suyunu ekliyorum. Çok az bir miktar su bıraktım görmüş olduğunuz gibi. Üzerine unun tamamını ilave edip bir spatula yardımı ile karıştırıyorum. Evet, unun tamamını ilave ettim. Spatula ile biraz karıştırdıktan sonra yoğurma işlemine elimle devam edeceğim. Evet, hamuru ilk başta spatula ile karıştırmamın herhangi bir püf noktası yoktur. Ben bu şekilde yapmak istedim diye direkt olarak hamuru elinizle de yoğurabilirsiniz. Unun markası ve kalitesine göre yoğuracağınız hamura giren su miktarı değişmektedir. Ben de yeni un almıştım, onun için suyun tamamını eklemedim. Yalnız hamurum biraz sert olduğu için suyun tamamını daha sonradan hamura ilave ettim. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi hamurum hazır.
Hamurunuzun yapışkan bir dokusu olması gerekmektedir. Eğer çok fazla yapışkan dokusu varsa az miktarda un ilave edip yoğurmaya devam edebilirsiniz. Hamurunuzu yoğurma işlemi bittikten sonra direkt olarak parçalara ayırıp hamurlarınızı bezeye bölebilirsiniz. Evet, sosyete simidi normal simitlere göre biraz daha büyük olmaktadır. Onun için ben hamurlarımı yüz altmış yüz seksen gram arası görmüş olduğunuz gibi kesiyorum. Evet, hamurları parçaladıktan sonra yine hiç dinlendirmeden hamurlarımı fitil yapacağım. Evet, fitil yapma işlemi de çok basit. Bu şekilde hamurların her birini uzatıp dinlendiriyorum. Evet, bu işlemi yaparken de hamur yine görmüş olduğunuz gibi biraz tezgaha yapışıyor. Bu aşamada da yine tezgahınıza un serpeleyebilirsiniz. Hamurların hepsini bu şekilde fitilledikten sonra üzerlerini kapatıp on beş dakika dinlendireceğiz. Mutfağınızın sıcaklığına göre dinlendirme süresi de düşebilir. beş dakika dinlendirmek bile bazen yeterli olacaktır. Evet, on beş dakika dinlendirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi hamurları bu şekilde güzelce uzatıyorum. Ve bu işlemi yaparken de hamurunuz hafif tezgaha yapışabilir. Yapışan yere tekrar un serpeleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi hamuru uzattım. Yaklaşık elli beş altmış santim büyüklüğünde hamuru uzattıktan sonra hamuru ikiye katlayacağım. Yalnız hamurunuzun her yerinin aynı kalınlıkta olması gerekmektedir. Sadece uç kısımları biraz daha kalın olacak. Evet, hamuru, hamuru ikiye katladıktan sonra bu şekilde kıvrımını yapıyorum. Çok basit bir işlem. Kıvrımını yaptıktan sonra da bir ucunu diğer ucunun üzerine alarak bu şekilde simidimi bağlıyorum. Bu işleme de simit bağlama işlemi denilmektedir. Evet, tekrardan gösteriyorum. Sonrasında video hızlanacak. Aynı şekilde hamurumu açıp uzatıyorum görmüş olduğunuz gibi. Hamurun her yerinin kalınlığı aynı olacak. Sadece uç kısımları biraz daha kalın olacak diğer kısım, hamurun diğer kısımlarından. Evet, hamuru açtım ve görmüş olduğunuz gibi bir elimi yukarı bir elimi aşağı çekiyorum arkadaşlar. Bakın bu kadar basit. Bir el yukarı bir el aşağı. Bu işlemi yaptıktan sonra zaten kıvrım kendisi oluşacaktır. Ve bir ucunu diğer ucunun üzerine alarak bu şekilde simidimi kolayca bağlıyorum.
Bu tarz tarifler paylaştığım zaman instant maya kullanabilir miyim diye çok soran oluyor. Yalnız ben instant mayayı hiçbir zaman önermiyorum. Yaş maya her zaman iyidir. Eğer illaki instant maya kullanmak istiyorsanız yaş maya olarak altmış gram maya kullandım. Instant maya olarak da otuz gram instant maya kullanabilirsiniz. Evet, simitlerin hepsini bağladıktan sonra ılık suda güzelce ıslatıp ay çekirdeğine buluyorum. İyice ay çekirdeğine bulanana kadar simidi çekirdeğin içinde alt üst ediyorum. Gördüğünüz gibi suda ıslattıktan sonra direkt olarak ay çekirdeğin içine alıp alt üst ederek simidin her yerinin ay çekirdeğine bulanmasını sağlıyorum. Ay çekirdeğini sevenler ve ay çekirdekli galeta tarifi isteyenler üste çıkan karta tıklayıp ay çekirdekli galeta tarifimi de izleyebilirler. Vermiş olduğum bu tarifle simidin dışını istediğiniz her şeye bulayabilirsiniz. Evet, ben beş adet ay çekirdekli yaptıktan sonra geriye kalan simitlerin tamamını susamlı yapacağım. Sosyete simidi normalde zaten susamlı olmaktadır. Yalnız çeşidi olsun diye ben ay çekirdekli de yaptım. Ay çekirdeklisi de gerçekten çok lezzetli oldu. Ve yine aynısı gibi simitleri suda ıslattıktan sonra iyice susama bulayıp tezgaha alıyorum. Daha sonra simitlerin hepsini pişirme tepsisine alacağım. İlerleyen zamanlarda mahlepli pastane simidi, Ankara simidi ve tereyağlı simit tarifini de paylaşacağım. Evet, hazır olan simitleri direkt olarak tepsiye alıyorum. Pişirme kağıdı kullanmanıza gerek yok. Kesinlikle tepsiye zaten yapışmayacaktır. Evet, simitleri daha sonra bu şekilde on beş dakika dinlendiriyorum. on beş dakika dinlendirdikten sonra yüz derece fırında on dakika boyunca mayaya getiriyorum. Mayaya getirme süresi de fırınına göre değişebilir. Güzelce mayaya geldikten sonra alt üst ayar olmak üzere fanlı ya da fansız simitleri yüz yetmiş derecede on beş dakika pişiriyorum. Evet ve görmüş olduğunuz gibi simitlerim fırından çıktı. Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar güzel oldu. Gerçekten kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli bir simit tarifidir.
Ve şu an simitler fırından çıkalı sadece birkaç dakika oldu. Ve hala çok sıcak. Sıcak olmasına rağmen yumuşaklığını görüyorsunuz. Evet, gerçekten çok güzel bir simit tarifi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Denediğiniz zaman zaten bu tarife, bu simide hayran kalacaksınızdır. Benim de en çok sevdiğim simitlerden birisidir. Şimdi tadına bakıyorum. Gerçekten enfes olmuş. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Daha güzel tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.